Milattan önce 300'lü yılların başında Büyük İskender'in generallerinden 1. Seleukos, Fırat Nehri'nin iki yakasında iki şehir kurmaya karar verdi. Bu şehirlerden biri nehrin batı yakasında Selevkaya Euphrates adıyla kuruldu. Diğeri ise doğu yakasında Apama olarak anıldı. İki şehir bir köprüyle birbirine bağlandı ve bu köprü iki yakayı birleştiren bir geçit anlamına gelen Zeugma adını aldı. Zeugma, Fırat'ın sularına yansıyan güneş ışıkları altında parıldayan bir kent olarak büyüdü. Ticaret kervanları İpek yolunun bu stratejik noktasında mola verir, kervansaraylar dolup taşardı. Kent, zenginliği ve ihtişamıyla dillere destan oldu. Mozaiklerle süslü villalar, tapınaklar ve tiyatrolar Zeugma'yı bir sanat ve kültür merkezi haline getirdi. Milattan önce 64 yılında Roma İmparatorluğu'nun güçlü orduları Zeugma'ya ulaştı. Kent, Roma'nın bir parçası oldu ve hızla büyüdü. Fırat'ın suları altın ve gümüş paraların şıngırtısıyla çınlıyordu. Zengin tüccarlar mozaiklerle süslü villalar inşa ettiriyor, bu villaların duvarları mitolojik sahnelerle bezeniyordu. Ancak Zeugma'nın bu ihtişamlı günleri sonsuza kadar sürmedi. Milattan sonra 252 yılında Sasani Kralı 1. Şapur'un orduları kente saldırdı. Sasani askerleri Zeugma'yı yağmaladı, tapınakları yıktı, villaları ateşe verdi. Kent bir gecede harabeye döndü. Fırat'ın suları bu kez gözyaşlarıyla karıştı. Zeugma'nın en ünlü mozaiği olan Çingene Kızı bu zorlu dönemde bir villanın zemininde kaldı. Yüzyıllar boyunca toprak altında saklanan bu mozaik 1998 yılında arkeologlar tarafından keşfedildi. Çingene Kızı'nın büyüleyici bakışları Zeugma'nın kayıp hikayesini anlatır gibiydi. Kimdi bu kız? Bir tanrıça mı yoksa sıradan bir insan mı? Bu sorular hala cevap bekliyordu. Yıllar sonra Zeugma'nın hikayesi yeniden yazılmaya başlandı. Arkeologlar kentin kalıntılarını gün yüzüne çıkardı. Mozaikler, heykeller ve bullalar Zeugma'nın ihtişamlı geçmişine ışık tuttu. 2011 yılında Gaziantep'te Zeugma Mozaik Müzesi açıldı. Bu müze, Zeugma'nın kayıp hazinelerini dünyaya tanıttı. Bugün Zeugma Antik Kenti Fırat'ın kıyısında sessizce duruyor. Mozaikler, villalar ve tapınaklar bu kadim kentin hikayesini fısıldıyor. Zeugma, bir zamanlar iki yakayı birleştiren bir köprüydü. Şimdi ise geçmişle bugünü birleştiren bir miras. Bu hikaye, Zeugma'nın binlerce yıllık tarihini özetliyor. Her taşın altında, her mozaiğin içinde saklı bir hikaye var. Zeugma, sadece bir antik kent değil, aynı zamanda bir medeniyetin izlerini taşıyan bir hazine. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.